Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün GTA San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
What are you, a dog? Shit.
En son C kod adlı bir görev açılmıştı. Burada gördüğünüz gibi önümde suistimal diye bir görev. Bu Officer Company miydi neydi?
Hello, Carl.
Bununla ilgili bir görev.
Been a long time, huh?
Yine bunlarla buluştuk.
Yeah, I was starting to miss you guys.
Şerefsizlerle.
Now, why don't I believe you? Get over here! Now, things have developed since the last time we met.
İbneye bak, köpek çağırıyor sanki.
Despite our best efforts, the gig's nearly up.
I'm sure you'll find some way to keep your badge. Your kind always do.
You still don't get it, do you, Carl? This ain't about keeping some fucking badge.
Hey, listen to the man.
We all the same, Carl. You, me. We all trying to pull ourselves out of the hole.
Neremiz aynı lan bizim?
Somebody steps on me, I gotta step on you.
Where's Hernandez with that fucking meat? He's been gone too long, Tenpenny.
Getting a little edgy, fellas?
How you like that, you piece of shit?
İbneye bak.
That give you any idea how edgy I am?
Whoa! Fuck!
Gerizekalı barbeküyü yaktı.
Get up, bitch! You paying attention? Now, there's a ruined town out west of here, Aldea Malvada. And there's some piece of shit DEA officer meeting with an FBI agent with a dossier.
FBI ajanı bizimki mi lan yoksa?
Get the dossier and you make both of them disappear.
Yine bunların kirli işlerini, pis işlerini yapacağız. Mecburen. Yapalım bakalım. Hedefi öldür ve kanıt dosyasını al.
Come on, damn it!
Gidelim öldürelim abi. Hadi be. Oğlum nasıl beni fark ettiler lan? La uçağa saldık. Adamlar bizi gördü. Eyvah, helikoptere bindik, kaçıyor. Nasıl yakalayacağız? Ölmeyeyim de. Ha. Hedefi oradaki helikopterle takip et diyor. Lavuk bu. Bastı gidiyor valla. İnşallah yakalarız. Bin abi hemen. Bin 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 bin. Hadi oğlum. Buradaki lavuklar da bizi tarıyor. Biraz zor bir kalkış oldu. Lavuk bayağı yol aldı bu arada ya. Şöyle dönebilsek, dönemiyorum da. Nerede bu lavuk? Niye görmüyorum? Daha da mı yukarıda lan? Bayağı yukarıda bu galiba.
Evet, bayağı üstümüzde şu an lavuk muhtemelen. Çünkü gözükmüyor abi haritada. Dönerek gitmesi çok sıkıntı. Yüksel, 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 yüksel. Burada da ne kadar çok yükselebiliyormuşuz la. Uzaya çıkacağız. Neyse, şu an bayağı ensesindeyim. Sol alttan görüyorsunuz zaten. Biraz daha yükselebilsek böyle yarıya kadar geldik şu an. O en tepede muhtemelen. Hala gözükmediğine göre en tepededir. Ama yaklaştık ya. Yakalayacağız gibi. Hadi bakalım. Değişik bir kovalamacı oluyor. Helikopter veya uçak görevleri biraz sıkıntılı olabiliyor ya. Zor oluyor yani açıkçası. Bayağı yaklaştım bu arada adama ben. Hem yükseklik olarak hem zaten direkt arkasındayım. Blok ya çok yerden gidiyordu biz görmedik. Ya da bayağı hala havadan gidiyor. Burada durdu. Aa, lavuk aşağıdaymış ya. Helikopteri terk etti. Kamera açısını nasıl düzelteceğiz? Ha. Oğlum adam oraya inmiş. Ben inebilecek miyim? Pek zannetmiyorum ama. Şöyle biraz daha şöyle inelim. Usta bir helikopter şoförü olduk. Çatıda bir şey var la. Evet, indik. Başarılı bir iniş. Tamam şimdi. Nereye kaçtı o? Ananı satayım, ölüyordum. Nereden indi lan bu lavuk? Buradan nereden inebilir ki? Şurada bir roket atar var, onu alayım. Alamıyorum. Heh, aldım. Biz nereden gideceğiz? Şu karşıdan falan mı koştu acaba? Bir bakayım. Abi mecbur. Roketman. Lavuk bindi gidiyor çünkü. Aa, arabaya almış. Arabayla gidiyor. Böyle kovalayacağız mecbur. Çünkü iniş yerini bulamadım. Garip bir yermiş. Şöyle atabilsek aslında buradayken roket var ya. Aa.
Buraya girdi bak, otoparkta şu an. Neredesin la, kaçma. Yukarıya çıkış yok, aşağı indi. Selamun aleyküm. Evet, dellik.
It's a gun in your face, huh?
FBI'lar da... Oh! Oğlum çok fazla FBI ajanı varmış.
You don't need this no more.
İyi. Güzel. Hallettik burayı da. Çok iyi.
I need this more than you.
Çantayı aldım. Görev tamamlandı. Kayıt dosyasını aldık. Bu kadar basit bir görevmiş. Güzel. Bu görevi böylece tamamlamış olduk. Evet, düşman çetesinin kumarhanesine geldik. Caligulas'ların kumarhanesine geldik. Şimdi buradaki görevi yapacağım. Evet, Et İşi isimli görev.
<laughs> Baby, I'm back. I am back.
Evet, bunlar kafayı çekiyor.
Let's get this show on the road.
The good doctor has revived the patient.
Thank you, thank you, thank you.
Sweet as my son, sweet as.
So everything's straight now?
No, absolutely not. I'm still screwed.
Oğlum bu lavuk depresyonda.
Absolutely screwed, but at least now I'm in the right frame of mind. <laughs> What the fuck are we gonna do? Any minute now, some mafia bullet is going to splatter my brains all over the wall. My wall. My beautiful wall.
Ooh, you missed a bit. I love that.
Forget about it.
Oh, that's a great idea, Tony, but you know what? It ain't gonna work, okay? Not this time. No way, no way.
Look, man, relax. Get a grip.
Yeah, you're right. I need to get a grip.
Take control.
Yes, grab the bull by the horn.
And show everybody who's boss.
I'm the boss. I am the boss.
All right, then.
All right, let's tear this town up.
That's what I'm saying.
<laughs>
So where we going?
Details, details. Let's just get there.
Rack 'em up, Macca. What's the matter with you?
Nereye gidiyoruz la? Lavuk kafayı yedi. Biz de gazladık, verdik gazı. Mezbahaya götürecekmişiz. Aracımız yok. Öyle problem yaşıyoruz hocam. Gel sen de benim arkamdan. Ben sana şimdi bir araç bulacağım buradan.
Okay, boss man, where to?
We're gonna pay the Sindacos a visit.
İner misin lütfen?
See how
Evet, fabrikaya geldik. Mezbaha burasıymış. Et fabrikası burası diye hatırlıyorum. Burada bir görev yapacağız.
Okay, let's get this over with. I'm the boss. I am the boss.
Halledelim şu işi. Hadi bakalım.
I'm the boss. I am the boss. Yeah.
Ne yapacağız oğlum? Çatışmaya mı sokacak bu bizi yine ya? Hadi bakalım. Elime aldım M4'ü.
What's going on? Did you forget something?
No, look, you go on in, I'ma wait.
Look, you gotta come with me this once. If I pull this off, I can carry on. I know I can, but please, you gotta come with me. I'm gonna squirt my ass all over the floor.
Oğlum bu çok korkak bir lavuk lan.
Just this once, please. Please, please, please.
Okay, chill.
<sighs>
Shit, this can't look good. Listen, everything gonna be okay. Just remember, you the boss.
I'm the boss? I'm the boss. I'm the boss. I'm the boss. I am the boss.
Burada öyle çok bağırma da.
Takmasınlar kafana iki tane mermi.
Hey, boys. Tell your boss that Ken Rosenberg is here to see him.
Ken who?
Ken Rosenberg. Ken Rosenberg, the guy that runs this town. So, how's Johnny?
He's doing much better.
Huh.
Yeah. He ate something this morning.
Oh. Huh. Mm-hmm.
Hey, Ken. Oh, my Christ, this fucking thing.
Oğlum bunların hepsi sıkıntılı lan.
<laughs> Ken, como esta? How you doing?
Birisi hani tabii ki hani şey anlamında demiyorum da
Pretty good. And you?
I still got a little bit of the night terrors, <laughs> touch of diarrhea, but I'll get through it.
yani mafyalık açısından söylüyorum. Şehri yönetme muhabbetinden. Yani birisi engelli bir vatandaş, birisi
Huh, diarrhea. Cool.
Who's this?
How you doing, Johnny?
kafayı yemiş bir vatandaş.
It's fucking him. It's him. Oh, my head. Oh, God. It's him.
Biz mi yaptık lan?
Oh, my heart.
Aa, lavuk kalp krizi geçiriyor. Bizi gördü, kalp krizi geçiriyor. Biz mi yaptık lan bu lavuğa bunu?
Damn, that nigga fucked up.
Öldü lan. Aa, lavuk öldü. Oğlum niye molotof atıyorlar? Ha siktir, savaş mı çıktı şimdi yani bu lavuk beni gördü diye ölünce? Gerçekten mi? Abi belki birine benzetti yani. Niye beni tarayacaksınız şimdi?
Shit, they started a fire to keep us back.
Ananı satayım.
There must be an extinguisher here somewhere.
Oh, look, a gun.
Find it.
Carl, leave no witnesses or we're dead meat.
Give me that.
Got the extinguisher. I got the extinguisher. Take those guys out and I'll put out the flames.
Eyvah.
Stand back. I'm going to blast these flames.
Allah'tan iyi sıkıyorum ha.
What are you waiting for?
Ne yapıyorsun oğlum? Geri zekalı herif yangın söndürücüyü bana sıkıyor. Oğlum dur bak.
Now don't be an idiot.
Screw this. I'm going to hide in the freezer.
You don't need it now.
Dondurucuda mı saklanacak? Ananı sikeyim. Abi beni de al dondurucuya. Buradan da mermi geçmiyor.
Now you better shut up.
İyi ilerliyorum, iyi ilerliyorum ya. Tek başımıza iyi idare ediyoruz.
So excited, Tommy. It's like old times.
Who the fuck is Tommy?
Ananı sikeyim.
Holy fuck, what is it about my luck?
Yalnız bayağı sıkıntıdayım. Mermi değiştirmek için böyle yaptım.
I'm screwed. It's my clear.
Evet, burasını da temizledim. Şimdi diğer taraftalar abi.
Well done, CJ.
Böyle dursam gelirler mi bana?
That's all you got?
Shit, this is insane.
Ananı sikeyim.
Shut up, huh?
Yukarıdan tarıyormuş. Diğeri de mi yukarıda o zaman?
I'm never doing drugs again. Never, ever, ever, ever.
Tamam. Bir tanesi orada. Bu kaçıyor.
Yeah, what you gonna do now, huh?
Çok iyi. Bütün tanıklar öldü. Oh be. Oh be. Çok şükür Rabbim.
I like to share too, thank you.
The exit is the doghouse.
Ölüyorduk ya. Bütün fabrikayı ben temizledim. 20 tane adam vurdum en az. Senin gibi mafyanın içine sıçayım ben ya. Sen nasıl bir adamsın ya? Şehri artık ben yönetiyorum lan. Bu şehrin sefiri benim.
Shit, we gotta get the fuck out of here. We need some wheels. Get me back to Caligula's.
Burası neresi?
You calm down and follow my lead.
Las Venturas mıydı burası? Las Venturas'ın Süleyman Çakır'ı benim artık.
Oh, fuck, man. We
Evet, Lavuk'u getirdim.
Get in there and be cool, like you just been out for a relaxing ride or something.
Lavuk bayağı korkuyor bu arada tabii yaptığımız bu eylemden sonra.
calm. Yeah, calm. I'm calm. Real fucking calm. I'm calm, Mr. Calm, Mr. Calm. That's me, Mr. Calm.
Mr. Kam. Sakin Bey. Evet, D diye bir görev açıldı.
What's up?
Bir de oraya bakalım neymiş.
Is this how you get all the girls?
Mad Dog diye bir görev. Mad Dog bizim arkadaş değil miydi lan?
Jump! Come on, jump!
Come on, man, jump. You got it.
Oh, shit! Hey, what's happening? Who's the idiot?
Some washed-up rapper.
It's Mad Dog. Used to be a real chart-topping cat, real player.
Aa! Bizim bu arkadaş lan.
Mad Dog?
Jump!
Oh, man.
Jump! Come on!
Lost all his money in the casino and went botso.
Hey, Mad Dog! What you doing up there, fool?
Come on already!
Come on, do it.
Do I know you?
Jump already. Don't be a wuss.
I don't think so, so shut the fuck up.
Oha, tipe bak, çok değişmiş.
<laughs> Come on!
This the end. It's over.
Jump, you bum.
Yeah, come on!
Oh, shit, oh, shit, oh, shit, he's gonna go over.
No, dog.
He's
Ah,
Get a
gonna go over.
shit, almost!
grip, dude. Get a grip. You still got it? You still gangster?
I don't give a fuck no more. My manager got killed. Some asshole stole my rhyme book. Shit is rough. All the kids like this Loco G or whatever the fuck his name is. Some fake-ass gangster rapper bullshit. Liquor's my only friend.
OG Loc da bizim dostu.
Yeah, come on, yeah. Hey,
Shit.
Come on, dog.
look, I don't got all fucking day!
You just need a new manager, baby. You looking at him.
Aa, Mad Dog bu kafiyeleri
I hate y'all.
Come in off that ledge,
Hey,
çaldığımız lavuk.
man.
don't talk him out of jumping.
Bunun menajerini de biz öldürdük.
We got good money on this.
Yeah, good odds, too.
Damn, this town is man, jump.
Değil mi lan? Doğru.
Hey, you better jump or I'm gonna fucking throw you off now!
Stay the fuck away. Stay the fuck away. I'm the best rapper in the universe. I'll jump. I'll jump.
Oh, hell no.
Yeah, come on, do it, do it, do it.
I gotta catch this fool.
Nasıl yakalayacağım lan? Hay ananı satayım ya. Onu kurtarmanın bir yolunu bul. Köşedeki kamyonet. Geri zekalı herif. Ne yapıyorsun lan geri zekalı?
Goodbye, cruel world.
İyi tuttum ha. Bence tuttum. Ha! Kurtuldu. Hastaneye götüreceğim şimdi.
OG Loc, you're a dead man.
Tabii kanaması var.
Dead man.
Of, kanaması var. Canı çok az. Hastaneye yetiştirmem lazım. Bu Mad Dogg'un hikayesini hatırlıyorsunuzdur. Hatırlamıyorsanız anlatayım. Bizim bir OG Loc diye bir kankamız vardı. Salağın teki. Kendini gangsta rapçi zannediyordu. Biz o adam için bu Mad Dogg'un bestelerini çaldık, kafiyelerini çaldık. İşte menajerini öldürdük. Yani bu adamı aslında biz bitirdik ama kurtarmaya da çalışıyoruz şu an. Yani ölmesini istemiyoruz ama böyle şey gibi, hani sakat kalıp yaşamaya devam et gibi.
Loc, I'm gonna kill you.
Ananı satayım, kaza yaptım, daha da kanıyor lavuk galiba. Kaza yapmadan götürmem gerekiyormuş. Bu adamın bu halde olmasının en büyük sebebi benim. Çünkü OG Loc iki elinde bir şeyi doğrultamayan bir adamdı. Yani yaptığı işte bile kötüydü. Biz gittik bunun menajerini öldürdük. Bestelerini biz çaldık. Neyse, hastaneye yetiştirdim. İnşallah yaşar yani.
All right, get yourself straightened out, then we can get you back in the studio.
Üzüldüm açıkçası.
Carl.
What?
When I get clean, I'm gonna need a new manager. Thought I might look you up.
Geç kardeşim geç. Ben sana yardım edeceğim.
Yeah, you do that, homie.
Valla kusura bakma, bilmiyorsun ama bunların hepsi benim yüzümden oluyor. Evet, buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.